Antalya Büyükşehir Belediyesi söz konusu acı olayın yaşandığı teleferik sistemiyle ilgili olarak hem yıllık bakımlarını hem aylık bakımlarını aynı zamanda da haftalık bakımlarını yapmak üzere akredite olmuş ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onaylanmış ve sertifikalandırılmış bir uzman şirkete bakım onarımları yaptırmıştır. Son yaptırdığı yıllık bakım on dokuz Şubat dört Mart iki bin yirmi dört tarihleri arasındadır. Bu bakım sözleşmesi ve sonuç raporlarıyla birlikte tarafımızca da incelenmiş. Bakım esnasında tespit edilen eksiklikler giderilmiş ve neticesinde bakım raporu da devreye girmiştir. Aynı zamanda da yine haftalık ve aylık bakımlar da yapılmıştır. Son ay itibariyle Nisan ayının bakım raporuysa zaten şu anda bakımları aynı zamanda sürmekteydi. Konuyla ilgili hukuki süreç devam edecek. Bu esnada da yine sözleşmeler, ekleri ve raporlar sonuçlarıyla birlikte e, idari e, tahkikat yapan değerli yetkililerle de paylaşılacaktır. Şu ana kadar da paylaşılmıştır.